Sağ ol, hoş geldiniz.
Şöyle içeri gir abi. Ne yapıyorsunuz hala?
Kış ekmeğini yapıyoruz.
Kış ekmeği kime yapıyorsunuz?
Bacıma yapıyorum.
Bacın hani kim bacın?
Bacım şimdi gitti, çay yapmaya gitti.
Kışın mı yiyeceğiniz bu ekmeği?
Kışın, yazın ne zaman biterse tekrar gene devam eder.
İyi, hadi şöyle bir selam gönderin izleyicilere.
Ne bu şimdi?
Köylülerinize bir selam gönderin.
Gurbetçilere herkese selam ederim.
Yurt dışındakilerine.
Ben de size bir selam.
Bir de el sallayın abla hepiniz.
Hepiniz şöyle bir el sallayın buraya. Oklavaları bırakın, şöyle bir el sallayın.
Nasıl yok sen?
Herkese selam.
Yok, ben selam gönderecektim.
Kim gönderiyor bu kamerayı yine?